Evet arkadaşlar, videomuza bizim küçük enişte açılış yaptı. Bugün yumurta toplayacağız. Böyle tavuklarımız yine ayaklarımızın altında. Kürk tavuklarımızı göstermiştim arkadaşlar. Bakın, biri burada. beş civciviyle. Bu kara kız. Bir de şuraya yukarıya koymuş olduğumuz çillimiz vardı. Çillimizi de buradan aldık civcivleriyle. Yapmış olduğumuz diğer yerimize getirdik. Bakın. dört tane de bunun çillinin civcivi var. dokuz tane yumurta koymuştum arkadaşlar. Bir tanesini dört gün sonra kırmış. sekiz tane kaldıydı. Yumurtanın üç tanesi boş çıktı. Bir tanesini de civcivi çıkartmış. Civciv ölmüş. Muhtemelen üstüne yatmış. dört tane civcivi kaldı. Sağlık olsun, bunları büyütürse yeter ama ona. Yani iki tane sarı, iki tane siyah. Şimdi arkadaşlar yumurtaları toplayacağız. Önce şuradan kolimizi alalım. Bakalım bugün kaç yumurta verecekler bize. Bu arada çillinin folluğunu da buraya koymuşum. İçindeki otlar yine duruyor. Bakalım bugün kaç yumurta toplayacağız. Kırmızı follumuzu, kolimizi alalım. Burada yumurtamız, bismillah diyelim. Almaya başlayalım. Şöyle bir şu tüyünü de atalım. iki, üç, dört, beş, bakalım. Şöyle altı, yedi, sekiz. Başka var mı görünürde? Yok. Şununla dokuz yumurta buradan aldık arkadaşlar. Bu arada burası da bakın. Şöyle odaklayalım. Yeni yumurta doldurmuşlar. Basmışlar buraya bildiğim. Buraya yumurta hilesi yapmış tavuklar. Şöyle bir, iki, üç, Tam da alamıyorum, korkuyorum bir yandan da kıracağım diye. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, evet, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, şöyle on sekiz, on dokuz, yirmi ve yirmi bir maşallah. Bir koliyi siftahla doldurduk. Şöyle üstüne hemen bir koli daha koyalım. Bir tane büyük yumurta var. Şu bir tane hangi tavuk bilmiyorum ki arkadaşlar. Tavuğun bir tanesi çift sarı yapıyor. Şunu aşağıya koyalım. Bu koliyi tekrardan üzerine oturtalım. Şöyle yirmi bir aşağısı, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı yumurta çıktı arkadaşlar. Burada. Bu tarafta var mı? Evet, bir tane burada. Bir tane de burada var. Toplam iki tane de oradan aldık. Bu arada havalar çok sıcak arkadaşlar. Yumurta kolisini elimde gezdiremiyorum. Bunu nereye koysam? Şöyle, aynen. Şuraya koyayım arkadaşlar. Buraya gelelim. Burada evet yine beş tane gördüm. Şöyle. Mavi tavuk da bir acayip bir büyük bir küçük yumurtluyor.
Başka yumurta yok. beş tane de oradan aldık. <clears throat> Şimdi gelirken gördüm. Vatandaşın biri yine buraya tekrardan başlamış. Buraya yumurtluyor. Ama buradaki yumurtalar da kırılıyor. Taşa çarptığı için. dört tane de yine oradan aldım. Şöyle koyayım. Şu tüyü attım. Yumurtalar da birazcık sakarlık olduğundan şey yapıyorum arkadaşlar. Bak. Çilli tellere saldırıyor. Şimdiki şurada kuş yine yatıyor arkadaşlar da. Kendi yumurtası mı, tavuk yumurtası mı bilemedim. Oraya sonra bakalım. Şuradan yine gelelim. Oo. Arkadaşlar şöyle bir odaklayalım. Bakın. Yine maşallah tavuklarımız. Tabi bu aralar sağlam yem yediler. Havalar güzeldi. Otu çöpü de sağlam yediler. Buradan iki, üç tane mi aldık? Aynen üç. Şu dört. Bakın yine bir büyük yumurta daha. Bu büyüklerin arasına bir tane ufak koyayım ki kolye sığmıyor. İster istemez kolye sığmıyorlar. Kaç saydım onu bile unuttum. Bakalım kırmadan alabileceğiz mi? Koyabileceğiz mi? Şu inci şu yumurtalar var ya arkadaşlar. Bu yumurtalar bakın. Mermi gibi ya. Onların sahibi de nerede? Dışarıda. Abi mermi gibi yumurta nedir ya? Gerçi tavuğun bünyesi de küçük arkadaşlar onun. Kendisi benim civcivimden çıkma. Bünyesi ufak olduğundan tavuğa da bir şey diyemiyorum artık. Bu arada buradan da maşallah bayağı bir yumurta çıktı.
Öyle yapacak bir şey yok. Kolimiz de yok. Koli getirmeyi unuttuk. Burada kümesimizde olur diye. Şöyle dört, beş, altı, yedi. Bu ne lan? Golf topu gibi. Bu nasıl bir yumurta? Yuvarlak. Burada başka var mıdır arkadaşlar? Bakalım, yok. Sağda solda yumurta yok. Şimdi şuradan tahtamızı alalım. Bir alt kademeye geçtik. Bakalım burada ne alem. Burada da beş tane yeni arkadaşlar. Bunları koli üzerine koyuyorum ama. Aslında benim sepetim var arkadaşlar da. Sepeti her defasında getirmeyi unutuyorum. Hayvanlar aslında bu folluk yumurtladıkları yerleri de bozmak istemiyor. Canlar oraya yumurtlamak <laughs> istiyorlarsa diye. Bir önceki videoda yanlışlıkla bu lastiğin içinde yakalamıştım. Bakalım burada yok. Aynen. Yumurta verasimi arkasında var ama burada da yok arkadaşlar. Kasamızı tekrardan yerine gittik. Tahtamızı da koyduk. Evet arkadaşlar, otuz tane, bir koli orada, bir koli burada, altmış üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki yumurta da böyle yetmiş iki yumurta aldık arkadaşlar. Maşallah. Bugünlük yumurta toplama videomuz bu kadar. Videomuzu beğenirseniz seviniriz. Abone olmayan arkadaşlar da abone olursa memnun oluruz. Şimdiden teşekkür ederim arkadaşlar. Evet. Ufaklıklar da geldi.